Konuğumu artık yanıma davet etmek istiyorum. Size zahmet olmazsa buyurun. Hem malzemelerden bahsedelim. Çiğ köftenin içine ne yakışır? Neler almalıyız? Neler yapmalıyız? Bize konuğumuz anlatacak. Ben de üzerinden detayları vereceğim sizlere.
Çiğ köfte öncelikle ana malzemesi bulgurdur. Olmazsa olmazı. Ardından salça geliyor. Salça da yine aynı şekil çiğ köftenin olmazsa olmazlarındandır. Sarımsak yine aynı şekil çiğ köfteye yakışan bir yiyecektir. Ve baharat çeşitleri var. İşte reyhanı var. 11 çeşit baharat karışımımız özel kendi.
Bu özel bir karışım değil mi? 11 çeşit dediğimiz.
Tabii tabii 11 çeşit baharatımız kendimize özel bir karışım hazırlamışız.
Çiğ köfte baharatı diye mi satılır?
Bizim kendimiz sadece kullanmış olduğumuz bir baharat karışımıdır.
Evet.
Çiğ köftenin yine en güzel lezzeti verenlerden bir tanesi işte isot ve pul biberidir. Onlar da yine aynı şekil çiğ köftenin içinde olan ürünlerdir. Ve fındık ve ceviz et yerine çiğ köfteye koymuş olduğumuz ürünlerdir.
Peki neden kavrulmuş fındık değil?
Yani kavrulmuş fındık aslında denemedik. Denenilebilir mi? Denenilebilir aslında.
Evet.
Ama herhalde bu bizim kolayımıza geldiği için biraz ve daha doğal olduğu için hiçbir işlem görmeden direkt çiğ köftenin içine fındık içine katmış oluyoruz.
Anladım. Hı hı. Peki ben şimdi evde yapıyor olsam, malzemelerimizi kısaca özetlemek istiyorsam eğer, özet geçmek istiyorum şimdi. Soğanımız olacak, sarımsağımız olacak, domates salçamız, nanemiz sanırım, reyhan da diyorsunuz sanırım siz.
Evet. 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 Yani nane olarak halk arasında bilinen bir baharat türüdür.
Ve burada anladım. Sanki reyhan da böyle bazen katıyorlar da belki de benim aklımda öyle kalmış olabilir.
Yani dediğim gibi bizim şu 11 çeşit baharatın karışımının içinde vardır o da.
Onda var değil mi?
Tabii.
Bu 11 çeşit baharat size özel yaptığınız bir baharat.
Evet. Evet.
İçinde de her şey var zaten.
Var.
Isotumuz var, kırmızı pul biberimiz var ve az önce konuğumuz söyledi fındığımız ve cevizimiz de var. Fındık ve ceviz tabii ki ne için var? Et yerine lezzet versin diye var. Bütün bu malzemelerin hepsi içinde esmer bulgur mu kullanıyorsunuz?
Tabii esmer çiğ köfteye özel üretilmiş olan bulgurumuz var. Ve en son olarak da çiğ köfteyi yoğurduktan sonra yiyebileceğimiz işte marul olsun, yeşilliklerimiz, maydanozumuz, rokamız, limonumuz hepsi mevcut durumda.
Hı hı. Yeşilliklerimiz, domatesimiz. Konuğumuz sağ olsun hepsini özel olarak bizim için getirttirdi bu yayın için. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. O zaman şöyle Bismillah deyip başlayalım mı?
Rica ederim. Başlayalım.
Titizlikle bütün detaylar önemli ve itinayla hazırlanıyor. Çünkü hem ekran başında izleyenlerimiz için hem de burada yiyenler için.
Şimdi öncelikle bulgurumuzu döküyoruz içine.
Ne ince ne kalın bu bulgur bu.
Aslında hem ince hem kalın bulgur var ikisi. İkisini biz karıştırarak
İkisinin karışımı var.
getirdik. İkisinin karışımını bu şekilde hazırladık ki burada çok zaman kaybımız olmasın diye. İkisini de karıştırıp bu şekil bu hale getirdik.
Teşekkür ediyoruz.
Yoğuracağız şimdi.
Biz yayın öncesi de bu görmüş olduğunuz bütün sosların, baharatların hepsini hazırladık. Sizlere göstermek için de buraya hepsini aldık. Şimdi o sosların hepsi burayla buluşacak ve konuğumuz bize onları yoğurarak hepimize gösterecek.
Çiğ köfteyi yoğururken özellikle bulguru bu şekil azar azar elinin altına alacaksın ki tepside alttan yoğurma görevini aynı şekilde yapsın. Yoksa daha çabuk bir çiğ köfte ortaya çıkmamış olur.
Ciddi bir bilek gücü de istiyor yani bu işlem anladığım kadarıyla.
Tabii yani <laughs> birazdan ter dökmezsek iyidir.
İlk önce hepsinin özleşmesi gerekiyor.
Tabii hepsini birbirine yedirmemiz gerekiyor ki.
Bu elin ısınmasıyla sanırım bu pişme noktasına mı geliyor?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında pişme noktasına gelmiyor. Biz normalde tabii çiğ köfteyi yaparken bu şekilde yapmıyoruz, makinalarla yapıyoruz. Ama normalde ortamlarda bu şekil tepsilerde çiğ köfteyi yoğuruyoruz ve tepside de yoğrulduğu zaman bulguru ezebildiğin kadar ezdiğinde otomatikmen pişme kıvamına gelmiş oluyor.
Evet. İşte bunun için de ciddi bir güç istiyor aslında. Eskiden Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesine has olan çiğ köfte şu anda Türkiye'de <laughs> her evde herkesin yapabileceği bir lezzet haline geldi. Gerçekten söylediğim gibi biz eskiden memlekete gittiğimiz zaman sağ olsun kaynım yapardı ya da eşimin arkadaşları falan. Ama artık ben bakıyorum gerçekten memleketi neresi olursa olsun herkes harika bir şekilde çiğ köfte yapabiliyor. Bu da tabii ki sizler sevdirdiniz çiğ köfteyi. Bu da gerçekten önemli bir nokta.
Yani dediğim gibi çiğ köfte eskiden bir ortam yiyeceğiydi. Yani ortam yiyeceğinden çıkarttık, bir sektör haline getirdik ve şu an ciddi anlamda bir talep var.
Evet.
Bayilerimiz olsun, işte mal vermiş olduğumuz noktalar olsun. Güzel bir çiğ köfte tüketimi oluyor.
Çok güzel. En çok da gençler bence çiğ köfteden vazgeçemiyor. Tabii ki her yaş grubu ama ben görüyorum ki genellikle çiğ köftecilerin önünde gençlerde büyük bir istek ve talep var.
Yani şöyle söyleyeyim, genellikle öğrenciler bu ürünü bu kadar çok tercih ediyor. Tercih etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi lezzetidir. Tabii ikinci sebebi de ekonomik olmasıdır ve doğal bir yiyecektir ve doyurucudur dediğiniz gibi.
Doyurucu.
Şimdilik yoğurmuş olduğumuz bulgurun üzerine önceden hazırlamış olduğumuz sosumuzu döküp o şekil yoğuracağız.